Gece 12.30 1'de başlattığı bir yayın. Ta sabah hala yayındalardı ve ben çıktım, hala yayın devam ediyordu. Ama ben o kadar uzun süreli yayın yapamayacağım. Gece onlar da 3 kişiydi ama sohbetleri gayet, muhabbetleri güzeldi. Güzel konularda konuşuyorlardı. Kuş seslerini duyabiliyor musunuz evde? Lucky. Lucky bir gelsene. Lucky. Lucky bugün sana ne oldu? Hep yatıyorsun sen. Hülya Ekici geldi. Merhaba canım diyor. Merhaba, hoş geldin Hülya'cığım. Nasılsın canım, iyi misin? Yayına gelip gidenler var ama neden beğenim sadece 3 tane anlayamadım. Şu ana kadar kaç kişi girdi bu yayına ve yayından geri çıktılar ama 5 tane 3 tane beğeni var. Evet, yukarıdayım. Bitsin inerim demiş. Tamam Hülya'cığım. Çok fazla uzun sürmeyebilir yayınım. Ama şarjım bitene kadar buradayım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Geliyorlar ve hemen çıkıyorlar veya buradan öyle gözüküyor. Orasını anlayamıyorum. Sayı bir yükseliyor, bir düşüyor. Telefondan yayın olunca çok da çözebilmiş değilim olayı.
5 kişi olduk. 6 kişi olduk. Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Aa, öyle mi Hülya'cığım? Sana bildirim geldi yayından. Çok güzel. Yani ben bildirim telefondan yapınca gitmez mi acaba diye düşünmüştüm. Çok güzel. Demek ki gidiyor bildirim. Teşekkür ederim canım. Allah razı olsun. Biraz önce bahçeyi hep gezdik. Sebzeleri falan gösterdim. Bütün çiçeklerimiz, sebzeleri ilk yayının başında. Çok güneşli. Tekrar size de göstermek isterim ama şu an çok güneşli. Böyle bir bahçe işte. İnan çok sıcak. Bu bahçe olmasa herhalde çekilmez burası. Bu ceviz ağacı var kocaman. Onun altı gölgelik oluyor, serin oluyor. Bu saatlerde çok daha güzel oluyor. En azından çıkıyoruz.